Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İbretlik Silahlar serisine devam ediyoruz. Son ibretlik diyebileceğimiz gözcü sınıfındaki M1903 Deneysel isimli silah olacak. Bu son videomuzda Machine Pistol denedik. Destek sınıfındaki sabırlık, ibretlik silahları denedik. Medic'te zaten yok dedik. Gözcüde de bir tane var. O da bu. Arkadaşlar bu yarı otomatik bir silah. Atış modu var. Piyade tüfeği gibi kullanabiliyorsunuz. Ben buna kaplama yaptım mı lan? Bu niye böyle? Ha, 1903 modeline yaptığım için böyleymiş peki. 41 mermimiz var. Toplamda 123 mermimiz var. Atış hızı 360 falan filan. Bok gibi bir silah arkadaşlar. Bu hasarı doğru düzgün değildir. Eğer piyade tüfeği moduna geçirirseniz iş yapar. Ama biz bu modda kullanacağız. Çünkü bok olan mod bu mod. O yüzden boku hissedeceğiz. Şöyle göstereyim. Mesela böyle tıklaya tıklaya sıkıyorsunuz. Spamlaya spamlaya. V'ye basıp atış modunu değiştirirseniz de böyle piyade tüfeğine dönüyor falan filan. Değer mi? Değmez. Saçma sapan bir silah diyebiliriz. Yarı otomatik modunu kullanacağız. Bakalım kaç hasar verecek, ne yapacak, ne edecek. Soisons'ta da yani geçmek bilmez bu maç diye düşünüyorum. Biz mi canını azalttık? Kritik falan vurduk ama kaç vurdu tam göremedim. Uzaktan yakından bir deneyelim bakalım neymiş. Şurada bir gözcü var. Oğlum lan. 16 vurdu. Yani leş silahlarla aynı hasarı veriyor. Biri bize 89 vurdu yalnız. Kim bilir kim. 16 vurdu. Yani gözcüde yarı otomatik silah var mıymış demeyin, var ama hasarı berbat. Yani bu silahın aynısını Medic'te falan yapmışlar. 3 mermide öldürüyor. Gözcüye yaptıkları ise kaç mermide öldürüyor? İnanın hiç bilmiyorum yani. Korkunç ya. 95 vurduk totalde de. 5-6 tane isabet ettirdik yine. 95 vurdu yani hepsi toplam. Leş. Leş.
We have secured the sector.
Akıl kârı bir silah değil maalesef. Tabi buradan şey zor yani. Atış modunu değiştirirsek oynarız. Onda sıkıntı yok da. Boktan olan mod bu mod olduğu için değiştirmek istemiyorum yani. Amına kodumu Çinlisi. 150 pingli pezevenk. Evet.
We have taken objective apples.
Öldürdünüz lan onu. Aslanlarım benim. Öyle saçma sapan bir. Yani bayağı bir dikkatli olmak lazım kili almak için. Murat Bey, endeki tankı bir halletsen. Gel lan. Gel lan pezevenk. Ah be, ah be. Ulan tam bombamı attım. Onda da ev yıkıldı ya. Gayet iyi, gayet iyi. Gel gel, tuzaklı bombaya gel. Revive yapın beyler, gözünüzü seveyim. Beyler, ha, aslanım.
We have lost objective apples.
Sağ ol canım benim. Burada o pezevenk. Bizimkiymiş lan bu.
We have taken objective butter.
Hehehe. Buralar sükunet dolu. Dur bakalım. Oh be. Tank avcısı mı? Tank avcısının asistini aldık lan bu silahla. <laughs> Allah'ım leş leş. Gözünü seveyim öyle artık lan. Takıldım ağaca.
Uf. Neler yapıyoruz? Neler yapıyoruz?
We have taken the sector. Clear the sector for enemy presence.
Beyler mermi. Uf ne dağıttık ha.
We have secured the sector.
Ha mermi gelmiş. Ha yo. Diğer modda mı mermi var? Oha lan bu silah kaç mermi alıyor? Bizim öbür modda daha bu kadar mermimiz var. Kullanmayacağım ama ya. Öbür mod piyade tüfeğine girer yani. Dağıtırım ben burayı. Beyler yardım, beyler yardım. Aha. Beyler yardım. Mermi sende var lan mermi. Ya başlatma mortarına. Heh. Oğlum. Adam 5 kere şarjör değiştirdi ya.
The final objective is within our reach.
Nerede adam lan?
We have taken objective butter.
Ne oluyor? Ağzına girsin de bu. Başladı mortarlar yine. Hemen sıkışınca mortar. Mouse yetmedi mouse. Abi gözünüzü seveyim bak. Mortardan şikayet ederken mortarın dedesi geldi. Gittikçe daha da büyüyor.
Sahra topunu yedik. Bunları şöyle koysak iyi kötü. Belki takılan olur. Bilemiyorum. O ne lan? Oğlum şuradan bir yerden sıktı lan o. Normal modunu deneyelim mi bir? Yer o kadar sallanıyor ki her yer. Normal modunda hasar normal 80-90 vuruyor yani. Onu söyleyeyim. Boktan modu bok. Gördüğünüz gibi. Biz normal moda geri dönelim ya. Evet. Bu da böyle bir silahtı. Bitti mi acaba?
Your magnificent courage has routed the Germans from the
Bitmiş. M1903 deneyseli de görmüş olduk arkadaşlar.
them as they fall back.
Belki yakın mesafelerde falan çok spam yaparak bir şekilde olabilir ama hasar düşük yani.
After the Germans lost Soissons, they retreated back to the late spring offensive of 1918.
Düşük hasarlı olduğu için arka arkaya sıkmasının bir esprisi kalmıyor gördüğünüz gibi. Bok gibi saçma sapan bir silah. Normal modunu yani normal mod kullanana kadar bir sürü piyade tüfeği var.
Abandoned battlefields. The French were now in the ascendant.
Niye onu kullanasınız ki?
The summer was coming to an end.
Yani bir özelliği de yok ki ekstrada. Hani bir yandan yarı otomatik gibi olsun, hasarı az olsa da duruma göre normal piyade tüfeğine geçerim diyorsanız bilmiyorum, olabilir de yani benim alıp kullanacağım bir silah değil kesinlikle, onu söyleyeyim. Yani boktan silahlar kategorisine rahatlıkla girer. Kendisi bir ibretlik silah olmayı hak ediyor diyelim. Bu seriyi de böyle tamamlamış olalım. İbretlik Silahlar serisini şimdilik bitirelim. Bundan sonra karşımıza çıkarsa başka bir silah, başka bir olay, ona da ekstradan bakarız.
En regagnant ces endroits, constaté que les villages entiers avaient disparu.
Gerekirse ilave yaparız.
Les bois ces villages étaient devenus néants semblaient en mouvement, comme
O zaman diğer videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.